Kanalımızdaki herkese selamlar. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız hemen abone olmayı unutmayın ve bildirim ziline tıklayarak yeni videolardan haberdar olun. Hikayem köyümdeki geçmişime dair önemli bir dönüm noktasını anlatıyor. O zamanlar köyde en zengin adamdım. Adım Choudhary olarak bilinirdi ve köydeki saygın ailelerden biriydik. Ailemin köyün varisi olarak kabul edilmesinin getirdiği bir gurur vardı ve bu gurur tüm köyde saygı görmemizi sağlıyordu. Ama bu sadece bir köydeki insanlar için geçerliydi. Dünya bu kadar küçük değildi. Her şeyim vardı. Arabalarım, büyük arazilerim, villalarım ve daha birçok şey. Arabalarım her zaman garajımda, en yeni modelleriyle sırada beklerdi. Pazarda olmayan her arabayı alırdım. Düşünsenize, istediğim her şeyi alabiliyor ve bununla gurur duyabiliyordum. Arabaların dışındaki her şey, hatta giysilerim bile mükemmeldi. Arkadaşlarım benim bu kadar zengin olmama hayran kalır ve hep övgüler yağdırırlardı. Gençliğimin zirvesindeydim. O dönemde sadece yirmi iki yaşındaydım ve dünya bana ait gibiydi. Ancak sahip olduğum her şey beni tatmin etmiyordu. Araba koleksiyonum kadar değerli başka bir şey yoktu. Ama yine de içimde bir boşluk vardı. Birçok kişi bana her şeyin var, senin neye ihtiyacın olabilir ki diyordu. Ancak bana öyle geliyordu ki sahip olduklarım ne kadar çok olsa da gerçekten değer verdiğim şeylerden yoksundum. O dönemlerde bu boşluğu anlamaya başlamıştım. Köyde herkes adımızı duyduğunda saygıyla eğilirdi. Bizim gibi aileler köyde saygınlık kazanmıştı ve köydeki tüm toprakları biz yönetiyorduk. Ama içimdeki bu boşluk her zaman bir şekilde kendini hissettiriyordu. Maddi olarak her şeye sahip olmanın bana gerçek anlamda huzur getirmediğini fark etmeye başladım. Ailemle aramda bir bağ vardı ama bu bağ da sadece maddiyatla sınırlıydı. Zenginliğimi, gücümü ve prestijimi kullanarak insanların gözünde daha değerli hale gelmiştim. Ama aslında ben içsel olarak hala bir boşlukla mücadele ediyordum. Bir gün köydeki o eski taş bina olan evimizde büyük annemle sohbet ederken bir şeyler fark etmeye başladım. Ailemle ilgili duygusal bağlarımın zayıf olduğunu düşündüm. Büyükannem bana ailemizin onurunu her zaman yüksek tutmamız gerektiğini anlatırdı. Ancak o dönemde bu değerler bana çok uzak görünüyordu. Hedefim sadece daha fazla zenginlik ve daha fazla prestij kazanmaktı. Ailem için değerleri korumak benim için o kadar önemli değildi. Büyükannem ailenin geçmişi ve gelenekleriyle ilgili çok şey anlatırdı. Ama ben onun söylediklerini tam olarak anlamıyordum. İçsel huzursuzluğum bir türlü kaybolmuyor, aksine büyüyordu.
O zamanlar köydeki diğer ailelerle kıyaslandığında bizim durumumuz çok daha iyi görünüyordu. Ama bir şekilde içimdeki boşluk büyümeye devam ediyordu. Gençliğin verdiği o heyecanla her şeyi alıp tüketmek istiyordum. Ama bunun bana ne getirdiğini bir türlü anlayamıyordum. Zenginliğin yalnızlıkla nasıl birleştirilebileceğini fark etmeye başladım. Birçok kişi bana ait olan her şeyi kıskanıyordu ama kimse gerçekten ne hissettiğimi anlamıyordu. Beni sadece mal varlıklarım ve sahip olduğum arabalarla tanıyorlardı. Kimse benim duygularımı, arzularımı ya da endişelerimi anlamıyordu. Zenginlik toplumda saygı görmemi sağlıyordu ama içsel olarak yalnızdım. O zamanlar sadece neyin eksik olduğunu anlamaya çalışıyordum. Ancak içimdeki bu boşluk bana asla ne kadar zengin olursam olayım huzur getiremeyeceğini öğretiyordu. Bir gün köydeki pazarın yakınlarında yürürken hayatımda bir şeylerin değişmeye başlayacağını hissettim. O an hayatıma farklı bir yön verecek olan bir kadını gördüm. Genç yaşta bu kadar zengin olmanın verdiği rahatlıkla her şeyin benim için kolay olduğunu düşünüyordum. Ama bu kadının bana sunduğu duygular her şeyden farklıydı. O kız yalnızca bir hizmetçi olarak tanıtılmıştı ama benim için o başka bir şeydi. İlk kez bu kadar sıradan birisiyle o kadar derin bir bağ hissettim. Duygularım karışıyordu. O zamana kadar sahip olduğum her şey bana değerli gelmişti. Ama o kızı ilk gördüğümde bir şeylerin değiştiğini anlamıştım. Onunla ilgili düşüncelerim hızla değişmeye başladı ve bu hayatımda bir dönüm noktası oldu. Zenginliğim ve gücümle insanlara hükmetmeye alışkındım. Ancak bu kızın bana sunduğu farklı bir şeydi. Onunla bir bağ kurmak benim için her şeyden daha önemli hale gelmişti. O kızı ilk gördüğümde içimde bir şeyler kıpırdamaya başladı. Genç, güzel ve zarifti. Ancak köyün hizmetçisi olarak tanıtılmıştı. Onu ilk kez köyün kuyusunun başında su doldururken gördüm. Herkesin kullandığı tek kuyu oradaydı. O an onun uzun siyah saçlarına ve ince beline bakarken bir şeyler hissettim. Yüreğime büyük bir etki yaptı. Gözlerim ondan bir an bile ayrılmıyordu. O anın büyüsü içimde derin bir iz bırakmıştı. Sadece onun dış güzelliği değil, duruşu da etkileyiciydi. Hizmetçi olarak tanıtılmasına rağmen köylüler arasında ne kadar farklı biri olduğunu anlamıştım. Bunu anlayan ilk kişi ben değildim. Aslında hizmetçiye bunu soran ilk kişi de ben değildim. O kadar saf ve doğal bir hali vardı ki insanlar onun sadece bir hizmetçi olduğunu kabul edebilse de ben bir şeylerin farklı olduğunu fark ettim. Bu kız köydeki diğer insanlardan çok daha fazlasıydı ve ben bu farkı görmekte bir an bile tereddüt etmedim. Kimse onun eğitimli olduğunu bilmezdi. Şehirde okumuştu, çok şey öğrenmişti. Ama köyde bu sırları saklamaya devam ediyordu. Gidip ona biraz daha yakınlaşmak istedim. Ancak gelenekler ve köyün katı sosyal yapısı aramızdaki mesafeyi daha da artırıyordu.
Bizim gibi varlıklı ve saygın bir ailenin çocuğunun bir köylü kızıyla ilişki kurması pek hoş karşılanmazdı. Bunu biliyor ve buna karşı koymaya da karar vermiştim. Ama içimde bir şeyler bana bu kızı tanımam gerektiğini söylüyordu. Ben de ne olursa olsun bu kızla bir şeyler başarmaya karar verdim. Bir gün ona yaklaşarak sohbet etmeye başladım. Konuşmalarımız başlangıçta çok sıradandı ama zamanla aramızda bir bağ oluştuğunu hissettim. Bu kız bana sadece köy hayatı hakkında değil, şehirdeki eğitiminden, öğreniminden ve yaşamının farklı yönlerinden de bahsetti. Kendisi hakkında daha fazla şey öğrendikçe ona duyduğum saygı arttı. O kadar saf, temiz ve neşeliydi ki her geçen gün ona karşı daha fazla ilgi duymaya başladım. Fakat köydeki diğer insanlar ve ailem bu ilişkimize karıştığında işler karmaşıklaşmaya başlamıştı. Bir akşam köyün meyve bahçelerinde yürürken onu tekrar gördüm. Yanında kimse yoktu. Yavaşça yanına yaklaşıp "Seninle konuşmak istiyorum" dedim. O biraz utangaç bir şekilde bana baktı ve "Buyur" dedi. O an kalbim hızla çarpmaya başlamıştı. O kadar korkuyordum ki ona nasıl yaklaşacağımı bilmiyordum. Ama cesaretimi topladım ve onunla daha derin bir konuşma yapmaya karar verdim. "Bunu sana söylemek kolay olmayacak" dedim. "Ama seni tanıdıkça bir şeyler değişmeye başladı. Seninle gerçekten daha fazla vakit geçirmek istiyorum." O an yüzünde bir gülümseme belirdi. Ancak o gülümseme içinde bir gizem barındırıyordu. "Senin gibi birinin benimle vakit geçirmek istemesi tuhaf" dedi. "Ama anladığım kadarıyla senin düşündüğün şey toplumumuzun bize dayattığı sınırları aşmak gibi. Bu çok zor bir şey." Benim için toplumun bu sınırları hiçbir anlam ifade etmiyordu. Onun gözlerinde gördüğüm derinlik ve içsel güç bunları aşabileceğimizi gösteriyordu. Fakat köydeki değerler, bize dayatılan kurallar bizi her adımda engelliyordu. O kızı tanıdıkça köyün bana dayattığı sınırlar da daha çok görünür olmaya başladı. Günler geçtikçe bu kıza olan ilgim arttı. Ancak bunu kimseyle paylaşamazdım. Ailem, özellikle babam ve büyük babam, evliliğimle ilgili büyük hayaller kurmuşlardı. Benimle evlenebilecek en uygun kızı seçmek istemişlerdi. Ancak ben hayatımda hiç kimseye, özellikle de onlara kendi isteklerimi anlatamamıştım. Toplumun baskısı altındaydım. Ailem, toplumun kabul ettiği değerler doğrultusunda benim için bir eş seçmeyi çoktan planlamıştı. Buna rağmen o kızı tanıdıkça benim için gerçek anlamda bir sevgi ve saygı oluşturduğunu fark ettim. O, bana sadece bir köylü kızı olarak değil, kendi kişiliğiyle, zekasıyla ve hayat görüşüyle yakınlaşıyordu. Duygusal bağlarımız giderek güçleniyordu. Ama bir yanda köydeki toplumsal baskılar, diğer yanda ailemin beklentileriyle bu ilişkiyi sürdürebilmek giderek daha zor hale geliyordu. Bir gün onunla buluşmak için fırsatım oldu. Yanına gitmek üzere yola çıktım. Ama içimde bir his vardı. Bu buluşma hayatımı değiştirecek ve her şeyin önüne geçecekti.
Şimdi tek düşündüğüm şey ona olan duygularımı nasıl ifade edeceğimi bilmemekti. Bu köydeki yaşamımın ve ailemin benim üzerimdeki baskılarının ötesinde beni bekleyen bir şeydi. Bu ilişki hayatta sahip olmayı en çok istediğim şeydi. Ancak bu hayalime ulaşmak o kadar kolay olmayacaktı. Toplumun bize dayattığı kurallarla hayatımın geri kalanını geçirecek kişiyle özgürce vakit geçirebilmek arasında bir seçim yapmam gerekiyordu. Bu benim için bir dönüm noktasıydı. Günler geçtikçe o kızla olan ilişkim daha da derinleşti. Aramızdaki bağ, köydeki en eski geleneklere ve toplumun sıkı kurallarına tamamen zıt bir şekilde gelişiyordu. Başlangıçta sadece birbirimizi tanıma arzusuyla başlayan bu ilişki artık daha fazla bir anlam taşımaya başlamıştı. Onunla her konuşmamda kendimi daha özgür hissediyordum. Her şeyin bir sınırı vardı ve ben o sınırları aşmayı arzuluyordum. Ama aynı zamanda bu isyanın bedelini de ödeyeceğimi biliyordum. Köydeki diğer insanlar bizim aramızdaki ilişkiye göz yummazlardı. Bizim gibi saygın bir ailenin çocuğunun bir köylü kızıyla yakınlaşması onların gözünde bir skandaldı. Ancak ben ve o kız birbirimize sadece içtenlikle yaklaşıyor, duygularımızı ve düşüncelerimizi paylaşıyorduk. O sadece bir hizmetçi olarak tanıtılsa da aslında köydeki pek çok insandan çok daha fazlasıydı. Onunla her geçen gün daha fazla vakit geçirmeye başladım ve her anın değerini hissettim. Bir akşam köydeki büyük bir düğün vardı. O düğün tüm köy halkının katılacağı büyük bir etkinlikti. Ailem de davetliydi ve ben de gitmek zorundaydım. Ama o an düğün salonunda gördüğüm şey tüm dünyamı değiştirdi. Düğün salonunun köşesinde o kızı gördüm. O kadar güzel ve zarif görünüyordu ki gözlerim ondan bir an bile ayrılmadı. Gözlerindeki derinlik, yüzündeki saf ifadeyle bana doğru yaklaşmak için her şeyimi göze alabileceğimi düşündüm. Ama ne yazık ki o an tam olarak aradığım cesareti bulamadım. Çünkü etrafımdaki insanlar, özellikle ailem ve köy halkı bizim ilişkimizin farkına varırlarsa büyük bir skandal çıkacaktı. Düğün sonrasında akşam saatlerinde onu tekrar görmek için köyün dışındaki meyve bahçelerine gitmeye karar verdim. Fakat bu sefer kendimi daha da yalnız hissediyordum. Kafamda sadece bir soru vardı. Onunla geleceğimi kurabilir miydim? Ailem ve köydeki insanlar bu ilişkiyi kabul eder miydi? Benim gibi bir adam bu kızı gerçekten seviyor muydu, yoksa sadece gençliğimin verdiği bir heves miydi? Bu sorular içimi kemiriyordu ve ona yaklaşmak, duygularımı ifade etmek bir türlü mümkün olmuyordu. Gece vakti köyün dışındaki bir ormanın kenarındaki patikada yürürken karşıma çıktı. Gözlerinde endişe vardı. Sanki bir şeyler ters gitmişti. Beni gördü ve hemen yanıma geldi.
Bir şeyler yanlış dedi. Sana anlatmak istediğim bir şey var. Birden kalbimdeki endişe büyüdü. Ne olabilir ki? Onunla birlikte geleceğimi kurma hayali bir anda tehlikeye girmişti. Ne oldu diye sordum. Seninle önemli bir şey konuşmam gerekiyor dedi. Ama önce bana söz ver. Ne olursa olsun doğruyu söyleyeceksin. Şaşırmıştım. Ne demek istemişti? Onunla ilgili hislerim bu kadar derindi ve bu soruyla bir anda korkum büyüdü. Gözlerime bakarak, "Evet, sana söz veriyorum" dedim. O kız derin bir nefes aldı, sonra bana döndü ve söylediği şey beni derinden sarstı. Ben senin düşündüğün gibi biri değilim. Babam büyük bir toprak sahibiydi ve bu köyde çok tanınır biriydi. Ama ben hep kendimi kimseye ait olmadan yaşamaya çalıştım. Ailem köydeki zengin insanlarla ilişki kurmamı istiyordu. Ama ben hiçbir zaman o hayatı istemedim. Bu sözler beni şaşkına çevirmişti. Ama ben seni seviyorum. Seninle bir geleceğim olmasını istiyorum, dedim. Biliyorum, dedi. Ama benim için başka bir hayat söz konusu. Bu köyde kimse beni anlamaz, kimse kabul etmez. Benim için her şey çok zor. O an aramızdaki mesafe bir anda daha da büyüdü. Ne kadar zor olsa da ona seninle her şeyi paylaşabilirim. Zorlukların farkındayım ama bu dünyada her şeyin bir yolu var, dedim. Ancak o bana bakarak gözlerini kaçırdı. Beni sevmen, beni anlayışla kabul etmen çok değerli. Ama köyde seninle olabilmek bana gerçekten hiç de kolay gelmiyor. Benim yerimde bir başkası olsaydı her şey daha farklı olurdu. O an hayatımda gerçekten bir boşluk hissettim. Onunla bu kadar yakın olmamıza rağmen arasında bir engel vardı. Bu engel sadece köyün sosyal yapısı değildi, aynı zamanda onun içsel olarak taşıdığı büyük bir korkuydu. Bunu unutma, dedi. Birbirimizi seviyoruz ama her şeyin bir sınırı var. Benimle bu kadar yakın olman bazen seni de tehlikeye sokuyor. O an ne yapmam gerektiğini bir türlü bilemedim. Her şeyin ötesinde ona karşı hislerim gerçekti. Ama bu köyde, bu dünyada ben ve o arasındaki ilişkiyi kimse kabul etmezdi. O, köyün sınırlarını aşmak istemiyordu. Ve ben de onun dünyasında kalmak istesem de onun bu sınırları kabul edebilmesi için sabırlı olmam gerektiğini fark ettim. Her şeye rağmen o kızın gözlerindeki korku bana çok şey anlatıyordu. Onunla bir hayat kurmak bizim için kolay olmayacaktı. Ama aramızdaki sevgi bu dünyada her şeyden daha değerliydi. O kızla olan ilişkim giderek daha karmaşık bir hale geliyordu. Duygularım her geçen gün daha da derinleşiyordu. Ama köydeki toplumsal baskılar, ailemin ve çevremin beklentileriyle başa çıkmak giderek daha zor hale geliyordu. Her şeyin üstesinden gelebileceğimi düşünürken bir anda bütün bu duygusal karmaşa köydeki düzenle ve ailemin planlarıyla çakışmaya başladı.
Kendi hayatımın kontrolünü kaybetmeye başladığımı hissediyordum. Ama hala her şeyin bir yolu olduğunu umut ediyordum. O kız adı Laves'ti, benimle aynı duyguları paylaşıyor gibiydi. Ama bir yanda da köydeki insanlar ve toplumsal yapının baskısı vardı. Onun için her şey çok karmaşık bir hale gelmişti. Ailesinin ve çevresinin ona dayattığı kalıplar, bir köylü kızı olarak yaşaması gerektiği, toplumun kabul ettiği sınırlar, onun benimle bir gelecek kurmasını imkansız kılıyordu. Benim gibi bir adam için o kızı sevmek, ona yaklaşmak toplumun gözünde bir skandaldı. Ama yine de her şeyin ötesinde o kızı gerçekten sevdiğimi ve onunla bir hayat kurmak istediğimi biliyordum. Bir gün akşam vaktinde onu köyün dışında yalnız başına yürürken gördüm. Hemen yanına gittim ve ona yaklaşarak "Sana daha önce söylediğim gibi seni seviyorum. Bizim için her şeyin bir yolu olmalı, bir şansımız olmalı." dedim. Gözlerindeki derinlik, yaşadığı zorluklar ve korku bana her şeyin ne kadar zor olduğunu gösteriyordu. Ama ben ona, seninle bir gelecek kurmak istiyorum. Her şeyin farkındayım ama seni bu kadar çok seviyorum ki seninle birlikte bu zorlukların üstesinden gelebileceğimize inanıyorum, dedim. O an Laves gözlerini benden ayırarak, bu kadar derin duygulara sahip olmama rağmen seninle bu şekilde devam edemem. Benim gibi biri, senin gibi biriyle birlikte olamaz. Bu dünyada her şeyin bir sınırı var. Ailem, köydeki insanlar. Bütün bu sosyal yapılar bizim aramızda olmasını engelliyor, dedi. Onun bu sözleri içimdeki umudu kırmış gibiydi. Ama ona yaklaşarak, seninle olmak istiyorum Laves. Her şeyin üstesinden gelebiliriz. Hiçbir şey bizim aramıza engel olamaz. Biz birlikte daha güçlü oluruz, diye tekrar ettim. Laves gözlerinde yaşlarla bana bakarak, beni gerçekten seviyorsan o zaman bu yolda benimle birlikte yürümen gerek. Ama bu yol çok zorlu bir yol olacak, dedi. Benimle olmak için her şeyden vazgeçmeye hazır mısın? Bu soru içimde bir boşluk oluşturdu. Gerçekten bu kadar büyük bir fedakarlık yapabilecek miydim? Ailem, köydeki insanlar ve köydeki gelenekler bu ilişkiye tamamen karşıydı. O kızla bir hayat kurabilmek bana çok büyük bir yük gibi görünüyordu. Ama bir yandan da onunla olmak için her şeyimi verebileceğimi hissediyordum. Köydeki yapıyı ve gelenekleri bir kenara koyarak Laves'e, seninle her şeyi göze alırım. Ailem, köydeki insanlar ne derse desin, ben seni seviyorum ve seninle birlikte olmak istiyorum, dedim. O an onun gözlerinde bir umut ışığı belirdi. Ama hemen sonra gözlerini kaçırarak, bu kadar kolay değil. Birçok engelle karşılaşacağız. Bizim sevgimiz bu engelleri aşabilir mi? İyi düşün, çok geç olabilir, dedi.
Laves'in söyledikleri beni derinden sarstı. Bu kadar büyük bir adım atmak gerçekten kolay olmayacaktı. Hem de en başından itibaren köydeki herkes bizim ilişkimize karşı olacaktı. Ailem, köydeki saygın aileler ve hatta köydeki herkes bizim ilişkimize karşı çıkacak, toplumun kabul etmediği bir şeyi yapmamız mümkün olmayacaktı. Ama içimde bir yerde o kızla bir hayat kurma arzusu her şeyden daha güçlüydü. Onunla birlikte olmanın, zorluklara katlanmanın ve tüm bu engelleri aşmanın benim için ne kadar değerli olduğunu biliyordum. O anda bana doğru dönerek, "Bunu birlikte başarabiliriz," dedi. "Ama köydeki insanlar seni sürekli göz hapsinde tutacak. Bizim için her şey kolay olmayacak ama yine de birlikte olmayı kabul ediyorsan seni hep yanımda tutacağım," diye ekledi. O an her şeyin değişeceğini hissettim. İçimdeki korku ve kaygılar bir anda kayboldu. Onunla olmak her şeyden daha değerliydi. Artık korkum yoktu. Sadece Laves'le bir geleceği kucaklamak vardı. Ertesi gün köyde işler gitgide karıştı. Ailem bu ilişkiyi öğrendiğinde büyük bir kavga çıktı. Babam, büyük babam ve köydeki diğer saygın insanlar ilişkimi kabul etmediler. Ailemle aramda büyük bir kopukluk başladı. Ailemin beklentileri benim gerçek duygularımla çatışıyordu. Onlar zenginlik ve güç arzusuyla beni yönlendirmek istiyorlardı. Ama ben kendi yolumu seçmiş ve Laves'le bir hayat kurmayı karar vermiştim. Bir gün büyük babam bana ciddi bir şekilde "Çutari, senin bu tavrın köydeki onuru ve saygınlığı zedeler. Bizim gibi bir aileye böyle bir şey yakışmaz," dedi. Ama ben ona karşı cesurca, "Büyük baba, ben kendi hayatımı seçiyorum. Benim için Laves'le bir hayat kurmak her şeyden daha değerli. Bu yol zor olacak ama ben hazır ve kararlıyım," dedim. Bu kararım ailemi daha da öfkelendirdi. Ancak bir yanda içimdeki sevgi ve inanç her şeyin üstesinden gelebileceğimizi bana sürekli hatırlatıyordu. Bu yolda yalnız olmayacaktım. Laves'in sevgisi bana bu zorlukları aşmam için gerekli gücü verecekti. Ama yolumuzun ne kadar zor olacağını kimse tahmin edemezdi. Zaman geçtikçe ailemin tepkileri ve köyün katı gelenekleri ile başa çıkmak her geçen gün daha zor hale geldi. Laves ve ben birbirimize duyduğumuz sevgiyle her şeyin üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorduk. Ama gerçekte her şey öyle kolay değildi. Köydeki insanlar bizim ilişkimize karşı tavırlarını giderek daha belirgin bir şekilde ortaya koyuyorlardı. Ailem köydeki saygınlıklarını kaybetmekten korkuyor, onurları ve geçmişleri için endişeleniyordu. Bir yanda beni yetiştiren ve bana her şeyi öğreten ailemin güveni vardı. Diğer yanda ise Laves'in sevgisi ve birlikte bir gelecek kurma arzum vardı. Bu ikisi arasında sıkışıp kalmıştım. Bir gün büyükbabam beni yalnızca evde buldu ve ciddi bir şekilde konuşmaya başladı.
"Çudhari," dedi. "Sen bizim onurumuzu ve geçmişimizi tehlikeye atıyorsun. Senin gibi bir adam, köyün en iyi ailesinin oğluyken bu tür bir ilişkiye girmen doğru değil. Laves bizim değerlerimize uymuyor. Seninle gurur duyuyoruz ama bu ilişkini bitirmen gerektiğini biliyorsun. Bu senin için en iyisi olacak." Büyük babamın gözlerindeki endişe beni derinden sarstı. Onun söyledikleri mantıklıydı ama içimde bir şeyler bana bu yolu terk etmemem gerektiğini söylüyordu. Bir yanda köydeki eski değerler, diğer yanda benim gerçek duygularım vardı. İkisi arasında kalmıştım. İçimdeki boşluk ve duyduğum sevgi bana her şeyin anlamlı olduğunu düşündürüyordu. Ama aynı zamanda köyün ve ailemin baskıları altında ezilmek de kolay değildi. Laves'i seviyor olmam her zaman bana engel oldu. Birçok kez kendi içimde bu ilişkiye devam etmenin ne kadar zor olacağını düşündüm. Ama her zaman ona duyduğum sevgi bana bu ilişkinin değerli olduğunu hatırlatıyordu. Bir sabah Laves'le bir araya geldiğimizde gözlerinde bir hüzün vardı. Bana bakarak, "Çudhari, seninle bir hayat kurmak istiyorum ama bu köyde, bu dünyada biz birlikte olamayız. Toplumun ve ailenin baskıları bizden daha büyük. Sana zarar vermek istemiyorum. Artık bu ilişkiyi burada bırakmalıyız," dedi. O an kalbimde büyük bir boşluk hissettim. Bir yanda onunla olmak için her şeyi göze almak istiyordum. Diğer yanda ise bu ilişkiyi bırakmak zorunda olduğumu hissediyordum. İçimdeki korkular, endişeler ve sevgi birbirine karıştı. Laves'in söylediklerinden sonra içimdeki gücü bulamıyordum. "Bu kadar kolay olamayacak Laves," dedim. "Sana gerçekten aşık oldum ve seni kaybetmek istemiyorum. Ama seni kaybetmek her şeyden daha acı verici olacak. Lütfen bizim için bir şans ver." Laves başını eğerek, "Bunu yapamam Çodari," dedi. "Her şeyin bir sınırı var. Bu köyde biz, senin ve benim gibi insanlar birbirine ait olamaz." O an Laves'in söylediklerini anlamaya çalıştım. Ama ne kadar anlasam da içimdeki sevgi onunla olma arzusunun önüne geçemedi. O an büyük bir kararsızlık içindeydim. Laves'i seviyor olmam hayatımın en gerçek duygusuydu. Ama bununla birlikte ailesi ve toplumun baskılarına da katlanmak zorundaydım. "Sadece bir şans daha ver," dedim. "Bu zorlukların üstesinden gelebiliriz. Biliyorum ki seninle her şey daha güzel olacak." Ama Laves gözlerinde bir hüzünle bana baktı ve "Bunu sana bir kez söyledim Çodari. Bizim için bir gelecek yok," dedi. O andan sonra her şey hızla değişmeye başladı. Köydeki insanlar bizim ilişkimizin duyulmasından sonra büyük bir tepki göstermeye başladılar. Ailem bana sürekli olarak bu ilişkiden vazgeçmemi söyledi ve köydeki diğer insanlar da aynı şekilde bu ilişkiye karşı çıkıyordu. Herkesin beklentileri benim gerçek duygularımla çelişiyordu. Bu artık sadece bir ilişki meselesi değildi. Aynı zamanda köyün ve ailemin bana sunduğu bir yaşamın da sorgulanmasıydı.
Bir gün büyük babamın evine gittim ve ona ciddi bir şekilde "Büyük baba, ben bu yolu seçiyorum. Laves'i seviyorum ve onunla bir hayat kurmak istiyorum. Bu benim kararım. Ailem, köydeki insanlar ne derse desin, ben sevdiğimi seçiyorum" dedim. Büyük babam gözlerinde büyük bir hayal kırıklığıyla bana bakarak "Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin Choudhary. Bizim gibi bir ailenin çocuğunun böyle bir seçim yapması bizim için bir utançtır. Ama senin kararın senin hayatın" dedi. O an hayatımın en zor kararını verdim. Laves'le birlikte olabilmek için her şeyi göze alacak ve köyün ve ailemin baskılarına karşı duracaktım. Herkesin ne düşündüğü beni ilgilendirmiyordu. Laves'le bir hayat kurmak için mücadele etmeye kararlıydım. Ancak Laves hala köydeki baskılara ve toplumsal yapılara karşı bir endişe duyuyordu. Bunu aşmak zor olacaktı ama ben ona olan sevgimi hiçbir şeyle ölçemezdim. İçimde bir yerlerde bu ilişkide her şeyin bir çözümü olabileceğine dair bir umut vardı. Laves'le birlikte bu dünyada her şeyin üstesinden gelebilirdik. Ama aynı zamanda köyün ve ailesinin baskıları altında her şeyin nasıl değişeceğini kestiremiyordum. Yine de ona duyduğum sevgi benim için her şeyden daha değerliydi. Bu zorlukların üstesinden gelebileceğimize inanıyordum.